Merhaba, ben Doktor Levent Buda. Şimdi ben ne yaparım diye soruyorsunuz değil mi? Ben homeopati ile ilgilenirim. Homeopati nedir? İşte bu kanalda yavaş yavaş hepsini birlikte öğreneceğiz. Herkes bana homeopati mi, fitoterapi mi, benzer mi, değil mi gibi sorular soruyor. Birbirinden tamamen ayrı. Fitoterapistler bambaşka çalışıyorlar, biz bambaşka çalışıyoruz. Çalışırken belki aynı bitkileri kullanıyoruz ama kullandığımız bitkileri farklı farklı şikayetler için sizlere reçete ediyoruz. İşte bu reçeteler aslında hayatın bir parçası. Bir bütünü, sizin bir bütününüz, hastalığınızın bir yansıması. Bunu yaparken seçim kriterlerimiz ne biliyor musunuz mu? Hastalıkların ve ilaçların tedavi edecekleri şikayetlerin birbirine benzemesi. Benzerlikler güzeldir. Bizi birbirimize yakınlaştırır, dostluklar kurmamızı sağlar. Ama bizler birer de insanız ve insan olduğumuz için birbirimizden küçük ya da büyük farklarımız var. O farkları birlikte değerlendirip bir ilaçtan diğer ilaca nasıl geçeceğimizi ancak öyle bulabiliriz. Bulduğumuz zaman da bingo, sizin için muhteşem bir remedi, yani şifa kaynağı ortaya çıkar. Homeopati öyle güzel çalışır ki beden birden kendini iyileştirmeye başlar. İçeride immün sistem gayet güzel işini yapmaya başlar. Enzimler optimumda çalışırlar. Metabolizmamız dengeye girer ve biz birlikte mutlu olmaya başlarız. Hem fiziksel şikayetlerimiz geçer hem de zihnimiz rahatlar. Duygularımız üzüntüden mutluluğa kucak açar.